Sen bayağı zar tutuyorsun enişte be.
Evet. Oğlum hile hurda benim işim.
Bozukmuş bana sattığın sucuk.
Allah kahretsin ya beni. Ben insan sağlığıyla oynayacak kadar utanmaz mıyım? Utanmazmışım demek ki.
Belli ki haberin yoktu yani.
Vardı.
Tartıya parmağını koyuyorsun.
He, bunu basıyorum ki ağır gelsin.
Bıyıklı adam benim şekerimi aldı.
Siz o şekerleri nereden alıyorsunuz?
Beyefendi siz pişkin misiniz?
Evet, buyurun. 3 kuruş için benimki insanlık değil. Ben de vicdan vicdan yok mu hemşerim?
Yalnız onlar benim lafım gibi ha bu arada.
Üf! E bunun tarihi geçmiş.
Evet, sorun ne?
Sucuktan midem bozulmamıştır ya.
Yumurtadan da olabilir.
Lan yumurtadan bozuktu.
Evet.
Kefil olarak çektiğim kredini ödememişsin.
Niye ödeyeyim Mesut? Ben senin gibi kefil bulmuşum. Hayır ben onu ödesem arkadaşlar bana keriz der ya.
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.